Merhaba arkadaşlar. Windows Store Nesneleri serimizin yeni dersine daha hoş geldiniz. Bu dersimizde Combo Box'ı inceleyeceğiz. Görünümü ekrandaki gibi. Visual Studio açtım şu anda. Ekrandaki gibi bir görünümü var Combo Box'ın. En azından Windows X M L için görünümü bu şekilde. Ee, şöyle Local Machine'ini açarsam daha iyi bir şekilde gösterebilirim sanırım. Açılmasını bekleyelim. Evet, bu şekilde tabii hiçbir nesne olmadığı için görünüm bu şekilde, en azından sizlere gösterme amacıyla açtım bunu. Ee, peki ne gibi olayları var? Ne gibi e, olayları var? Ne gibi özellikleri var? Ne gibi şeylere dikkat etmemiz gerekiyor? Bunlara da kısaca başlayalım. İlk olarak ismini yazmaya dikkat etmeniz gerekiyor. Zaten e, seriye başlamadan önce bunlardan size bahsettim. Ben Combobox bir yazdım. Hani adet yerinde bulsun en azından. Appearance'da yine visibility olayları var. Visibility enabled e, gibi özellikler yine yerini almış. Bu her nesnede mevcut. Bunu artık anlatmama gerek yok sanırım. İlk videolarımızı izlerseniz anlayacaksınız. Bunun için ayrı bir şekilde anlatmaya ihtiyacı hissetmiyor, ihtiyacı hissetmiyorum ben. Şu anda ihtiyacı hissetmiyorum. Ee, items olayı var. Items e, bunun içinde bulunan e, nesneleri, e, daha doğrusu verileri tutan bir özellik. Bunlardan daha sonra bahsedeceğiz. Item source var. O konuyu daha sonra gireceğiz. Ee, max drop down height diyor. Yani maksimum e, sürükle bırak genişliği infinity, yani sınırsız anlamına geliyor. Placeholder text, hani e, text box'ta göstermiştim sanırım. Text box hani tıklamadan boş durunca görünen metin anlamına geliyor. Bu da sanırım o şekilde. Selected text, seçili olan verinin, selected index, özür diliyorum. Se seçili olan verinin e, mesela bir veri seçtiniz. Bu verinin seçili e, indeksi mesela sıfır yaparsam birinci veriyi seçecektir. Eksi bir yaparsam hiçbir veriyi seçmeyecektir. Selected item olayı farklı bir durum. Onun dışında başka anlatmam gereken bir şey yok. Olaylara geçelim. Olaylar yine temel olaylar var. İşte tapped olsun. Size changed olay, e, selection changed mesela. İşte seçim değiştiğinde, tapped tıklandığında, right tapped sağ tıklandığında, onun dışında loaded yüklendiğinde, key up, key down olaylara tık, işte bir herhangi bir şey o aktifken bir tuşa basıldığında, drop down opened, işte sürükleme bırakma yapıldığında, vazgeçildiğinde falan gibisinden, e, çift tıklandığında falan olaylar var. Bunlardan da bahsedeceğiz. Özellikleri anlatarak başlayalım. Items olayı.
Birçok item çeşidi var. İşte buton ekleyebiliyorsunuz, checkbox ekleyebiliyorsunuz, combobox item ekleyebiliyorsunuz ki biz combobox item ekleyeceğiz. Flip view item ekleyebiliyoruz, grid view item ekleyebiliyoruz, list box item ekleyebiliyoruz, list view item ekleyebiliyoruz, object ekleyebiliyoruz veya radio buton şeklinde ekleyebiliyoruz. Other type diyerek de e, buradan eklemek istediğimiz item'ın türünü de seçebiliyoruz. Ben combobox item ekleyeceğim. Combo box item'ı seçerek add diyorum. Eklenmesini bekliyorum. Şöyle bir durum var. Ee, nasıl anlatsam onu? İsmini belirlemeniz gerekiyor. İsmini belirlerseniz ona ulaşabiliyorsunuz. Mesela işte ben bir tane, mesela birkaç tane item ekleyeyim. üç tane ekleyeyim. Ekledim. Her birinin metinlerini değiştirelim. Mesela bu ne olsun? Ee, C Sharp olsun. Bu Store olsun. Bu da Windows Phone olsun. Saçma sapan şeyler yazdım. Ben de anlamadım ne yazdığımı. Ee, ondan, ondan sonra e, visibility olayları falan zaten geliştirmeye gerek yok. İsim, name olayını değiştirmemiz gerekiyor. Onu da neredendi? Burada bir yerde olması gerekiyor. Şimdi çıkar. Şöyle yapalım. OK diyelim. Ekledik. Buraya geldik. Boşluk bıraktık. Name dedik. Eşittir dedik. Ne olsun ismi? C Sharp item. Tabii şey kullanamıyoruz. Buna store item diyelim. Buna da W P item, Windows Phone item anlamına geliyor. Bu şekilde isimlerini belirledik. Local Machine'e tıklayalım. Görmüş olduğunuz gibi açılıyor işte. C Sharp seçiyorsunuz, işte Store'u seçiyorsunuz, Windows Phone seçiyorsunuz falan gibisinden. Placeholder text'i de hemen bu arada göstereyim. Placeholder text'te veri seçiniz. Mesela item seçiniz diyelim. Gerçi Türkçe'ye katletmiş oluyoruz. Şey diyelim, veri seçiniz yazalım. Anladınız sanırım ne demek istediğimi de placeholder text ile. Bakın görmüş olduğunuz gibi veri seçiniz diyor. Hiçbir veri seçilmediğinde o çıkıyor. Herhangi bir veri seçtiğinizde o gidiyor ve yerine seçtiğiniz verinin metni geliyor. Bu şekilde bir mantığı var. İşte Windows Phone, Store falan şeklinde seçebiliyoruz. Şimdi isimlerine bakalım. Ee, mesela bir buton ekleyelim. Butonu zaten e, geçen derste göstermiştim. Kullanımından bahsetmiştim butonun. Ee, açıkçası ben o anlatımını biraz gereksiz buldum ama neyse. Hani buton basit bir e, nesne olduğu için belki de gerekmiyor diye düşündüm ama bilmiyorum. Yani belki de yararlı olmuştur. Şimdi butonumuzun hiçbir şeyini değiştirmeyeceğim. Sadece ismini değiştireceğim buton bir diye. E, tıklandığında ne yapsın?
Kontrol etsin. Hangisi seçiliyse onu yaz, e, message dialog şeklinde yazdırsın. En basitinden. Message dialog'u zaten göstermiştim. E, tabi bu ne, bu seride değil. E, eğer eski serimizi izlediyseniz C Sharp ile Windows Store uygulaması geliştirme serimizi, Message Dialog'u da görmüşsünüzdür. İlk dersimizde yanlış hatırlamıyorsam Message Dialog. Ne diyelim? E, seçili veri diyelim title olarak. Metin olarak da hiçbir şey verilemeyelim. Boşluk diyelim. Oluşturduk bu şekilde. Geldik. If dedik. E, C sharp item nokta select is selected eşitse true'ya. Yani e, C sharp item'ı seçildiyse ne yapacak? Message nokta e, content content eşittir C sharp şeklinde. Else if e, C sharp item değil, ona baktık. E, başka ne itemlar vardı? Win, W P item nokta is selected is selected eşitse true'ya, e, ona da message nokta content şeklinde, ona da Windows Phone diyelim. Bu bu arada bu nesne isimlerini, veri isimlerini, item isimlerini e, saçma sapan yazdım. Kusura bakmayın bu konudan dolayı da. Aklıma ilk gelenleri yazdım yani zaman kaybetmemek için. Şimdi uğraşmak istemedim. E, zaman kaybetmek istemedim daha doğrusu. E, veri düşünmekle. O yüzden hızlı hızlı hemen saçma sapan isimler çıktı işte o şekilde. O konudan da kusura bakmayın. Store diyelim buna da sadece. Hangi veri seçildiyse. Böyle yapabiliriz veyahut da şöyle de yapabiliriz aslında. Aklıma gelmedi ama göstermek. C sharp C sharp item nokta text, pardon, content olması lazım. Evet, content diyerek de e, metin, yani mesela sen metini hatırlamıyorsun, diyorsun ki tamam, onun içinde yazan metni göstersin. O şekilde yapabiliriz. E, işte W P item nokta content diyerek de daha sonra daha sonra da store item nokta content. Güzel. Şimdi mesajı göstersin. Message nokta show asenkron şeklinde, hatta şöyle yazalım. Asenkron, şuraya da await diyelim. Bu nasıl kullanıldığına dair e, anlatımı yine dediğim gibi C Sharp ile Windows Store uygulaması geliştirme serimizin ilk dersi, yanlış hatırlamıyorsam Message Dialog dersini izlemenizi, izlemenizi öneriyorum.
Tamam. String'e çevirmeyi unutmuşuz. Geldik. Store'u seçtim. Butona tıkladım. Store yazdı ekrana. C Sharp'ı seçtim. Butona tıkladım. C Sharp yazdı. Peki ya hiçbirini seçmeseydim? Yani mesela tekrar başlatayım. Hiçbir şey seçmeden tıklayayım bakalım ne yazacak. Onu da size göstermiş olayım. Bomboş bir ekran yazdı. İstersek bunu e, else diyerek eğer hiçbir şey seçili değilse message nokta content eşittir e, veri seçilmedi, parantez içerisinde veri seçilmedi diye yazsın. Bu da güzel bir mantık olabilir. Tıkladığımda parantez içerisinde veri seçilmedi yazdı. Tamam. Ee, bu kadarla sınırlı değil tabii ki de combo box ile yapacağınız işlemler. Hani seçili olan veriyi alabilirsiniz. İsim verdik şu anda verilere. Buradan oluşturabilirsiniz. Bir de kodla oluşturmayı deneyelim isterseniz. Açılışta oluştursun onu da. Ne yapacağım? Ee, gridime geldim. Loaded'a. Loaded olayına geldim. Ve buraya yazacağım. Ne yazalım? Combobox bir nokta items nokta add diyerek items'ı ekliyorum. Veri diyelim. Tamam. Bakalım neler olacak. Hep birlikte görelim. Bir veri ekledi. Tıkladığımda hiçbir şey yazmadı. Enteresan. Veri seçilmedi dedi. Neden? O veriyi çünkü kontrol ettirmiyoruz. Peki onu nasıl alabiliriz? Yani nasıl alabiliriz? Ona bir bakalım isterseniz. Else if dedim. Dedim ki e, diyeceğim ki combobox bir nokta selected index eşitse kaçıncı veriydi o? Hemen göz atalım. Tabi yazmıyor burada. E, son olarak eklediği için kaçıncı veri oluyor? sıfır, bir, iki, üçüncü veri oluyor. O zaman üç yazacağız buraya. Enter'layacağız ve isim olmadığı için ne yapacağım peki ben? Diyeceğim ki combobox bir nokta selected item nokta selected item nokta item şeklinde bakalım neler olacak. Tabi to string diyelim. Size e, ulaşabilecek şeyleri göstermeye çalışıyorum şu anda. Bakalım ne olacak demem amacı o zaten. Veriyi seçtim. Butona tıkladım. Veriyi gösterdi. Görmüş olduğunuz üzere. Yani demek istediğim şu ki böyle şekil bu şekilde de yapabilirsiniz. Hani ismini kullanmadan da yapabilirsiniz. Kullanmadan da yapabilirsiniz. Ee, yani selected index olayı e, özelliğiyle seçili olan veriyi alabilirsiniz. Seçili olan verinin e, seçilen indeksi alabilirsiniz. E, combobox bir nokta selected item ile de seçili olan verinin metinini alabilirsiniz.
Anlatacağım bu kadar mı? Ee, başka anlatmam gereken bir şey var mı? Düşünüyorum şu anda. Ee, sanırım bu kadar. Başka anlatmam gereken bir şey yok şu anda özellik için açıkçası. Özellik için anlatacağım, anlatmam gereken bir şey yok. Ee, tıklandığında falan olaylar yine aynı. Ee, kullanılabilecek olaylar. Özelliklerden başka anlatacağım. Selected item dediğim gibi seçili olan verinin metnini almaya yarıyor. Selected index seçili olan indeksi almamıza yarıyor. Placeholder text dediğim gibi hiçbir veri seçilmediğinde metin olarak gösteriyor. Items yine verileri kontrol eden bir özellik. Başka da bir şeye gerek yok. Gelelim olaylara. Olaylar da aslında birbirine benzeri. Ben en basitinden Selection Changed'ı göstereceğim sizlere. Daha sonra da Right Tapped'a gösteririz. Selection Changed nedir? Selection Changed adı üstünde, yani İngilizceniz biraz varsa seçilme değiş, e, seçilmede değişiklik yapıldığında işleve giren bir e, olaydır. Hani seçimde herhangi bir değişiklik yaptığınızda bu olay işleve girecektir, yani o anlama geliyor. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Butonumuzu silelim. Ne yapsın biliyor musunuz? Bunların aynısını kopyalayalım. Buton birin click olayını silelim. Ve selection changed'a ekleyelim. Buraya yine asenkron yazalım. Yani her şeyi yaptım. Sadece seçilme değiştiğinde aktif olacak. Ne gibi durumlar olacak hemen bakalım. Görmüş olduğunuz üzere Store'a Store yazdı. Windows Phone seçtim. Windows Phone yazdı. Tabii şöyle bir durum daha var. Ee, combobox nokta items nokta add verimizi yine ekleyelim. Kod evreni diye bir veri ekleyelim isterseniz. Sitemizin adı. Kod evrenine tıkladığımda kod evreni yazdı. Windows Phone'a tıkladığımda Windows Phone yazdı. Basit, en basitinden bir uygulama oldu. Bu kadar. Ee, tabii sadece e, Selection Changed anlatımı bu kadar. Sıra geldi right click'e. Right click'te adı üstünde sağ tıklandığında e, yapılacak devreye giren olaydır aslında. Pek bir fark yok. Şöyle yapalım. Mesela ne yapalım biliyor musunuz? Şu Selection Changed'ı silelim. Şuna gelelim. Ee, tabii şuraya asenkron yazmayı unutmayalım. Tamam. Ee, şöyle yapsın. Seçilenleri değiştirelim. Sağ tıkladığımızda yönü göstersin. Sağ tıklıyorum ve seçilmedi dedi. Bu arada farkındaysanız sağ tıklıyorum. Onu da söyleyelim. Bu şekilde. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.